Merhaba arkadaşlar. Çemberde uzunluk test altı ile devam edelim. İlk sorumuz şöyle. Yarıçapları iki santim ve sıfır virgül beş santim olan iki madeni para yukarıda verilen görseldeki gibi birbirine bitişik şekilde bir masanın bir kenarına teğet olacak şekilde yerleştiriliyor. Madeni paraların masanın kenarına değme noktaları arasındaki uzaklık kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar bunu şöyle düşünebilirsiniz hemen. Ee, iki tane çember çizelim. İki çember şöyle birbirine teğet olacak şekilde iki çember çizmeye çalışalım. Şu şekilde. Masanın da kenarını şu şekilde gösterelim. Şuradan bu olmadı burası. Bir dakika. Biraz daha şöyle çizersek. Ha, masanın da kenar noktası burası olsun arkadaşlar. Şimdi şuradaki tam değdiği nokta bize bu aradaki mesafeyi soruyor. Bir tanesinin yarıçapına iki santim demiş. Yani bunun buraya olan uzaklığına iki santim demiş. Bunun buraya olan uzaklığına da sıfır virgül beş santim demiş arkadaşlar. Bizim yapacağımız işlem bellidir. Çemberler nasıl olursa olsun merkezleri birleşir diyorduk arkadaşlar. Burası sıfır virgül beş santim, burası iki santim. iki santim burası. Şimdi dikkat ettiyseniz burada bir yamuk oluştu. Dik yamuk oluştu. Dik yamuktaki mantığımız neydi? Her zaman şu şekildeydi. Buradan çizdiğimiz doğru buraya dik olarak gelecek. Şurası sıfır virgül beş, burası bir buçuk kaldı. Toplam uzunluk iki olduğu için. Yani elimizde bakın dikkat edin şöyle bir üçgen kaldı. Burası iki buçuk, burası bir buçuk. on katını alsanız on beş, yirmi beş. on beş, yirmi, yirmi beş. Yani burası yirmi olurdu eğer şey olsaydı, on beş, yirmi, yirmi beş olsaydı. O zaman burasının ne olması gerekiyor arkadaşlar? iki santim olması gerekir. Geçtik ikinci soruya. Arda, Beren ve Ceren aralarında on ikişer metre mesafe olacak şekilde sırasıyla A B C merkezli ve beş metre, üç metre ve iki metre yarıçaplı çemberlerin merkezlerine, merkezlerinde duruyorlar. Bu üç arkadaş bulundukları çemberlerin içerisinde hareket halindeyken Arda ve Beren'in aralarındaki mesafe en fazla x. Arda ve Beren arasındaki en fazla mesafe x. Yani biz şunlar arasındaki en fazla mesafeden bahsettiği için Arda ile Beren arasındaki en fazla mesafe burası arkadaşlar. Burasını x olarak düşüneceğiz. Daha sonra e, Arda ile Ceren arasındaki mesafe en az y. Arda ile Ceren arasındaki en az mesafe, en kısa mesafe de şudur. Dolaştıkları için e, şuraya geldi. Bu da buraya geldi. En kısa mesafe oldu. Burası da y'dir. E, bu x bölü y oranı nedir diye sormuş. Bir de şurada bir şey kaçırdım sanıyorum. E, yarıçaplarını şöyle yazalım. Büyük olan çemberin yarıçapı beş beş. E, diğerininki üç üç. Diğerininki iki iki. Elimizdeki şey bu arkadaşlar. Ne demişti? Ee, burada bir şey söylemişti aslında. Onu kaçırdık mı acaba? Tekrardan okuyorum. Ee, çemberlerin merkezine bu üç arkadaş bulundukları çemberin içinde hareket.
Yani, heh, şurada evet, normal yazıyla yazıldığı için kaçırıyorum. Ceren aralarında on ikişer metre mesafe olacak şekilde sırasıyla duruyor. Arkadaşlar şimdi bu aradaki mesafe on iki metre olduğuna göre beş, üç, sekiz buraya dört birim kaldı. Şuranın beş birim, buranın da üç birim olduğunu biliyoruz biz. Bu durumda on, on dört, altı da burada var yirmi. Yani x dediğimiz şey yirmi birim. X dediğimiz mesafe yirmi. Şuranın on iki olduğunu biliyorsam yedisi buradaysa o zaman buraya beş birimlik bir parça kalıyor. Y dediğim yerde beştir. O zaman bunları oranlarsam cevabımızın dört çıkması gerekir arkadaşlar. Burada cevabımız E şıkkı olur. Üçüncü sorumuz şöyle der arkadaşlar. Derya öğretmen tahtaya aşağıdaki etkinliği yazıyor. Derya öğretmen bu soruda A K B F E beşgenin çevresini soruyor. Şimdi e, tabii bunu çizmek de biraz zor olacak gibi ama e, A B yedi, B C, A B C'de dikdörtgeni çiziniz. A B yedi, kırk dokuz, kırk sekiz. Karelerini aldığımız zaman buna göre geliyor. Şimdi şöyle bir A B, A B alt tarafı yedi. Şöyle bir dikdörtgen yapayım ya. Yani biraz daha böyle bir dikdörtgen. Yukarı alacağım. Evet. Şöyle bir dikdörtgen yaptım. A merkezli A B çap, yarıçaplı çemberin. A merkezli A B yarıçaplı. Şimdi arkadaşlar biraz soru e, anlaşılması zor bir soruya benziyor. A B C D şeklinde oldu. Buradan itibaren şöyle diyelim. A B C D bu şekilde geldi. A merkezli A B yarıçaplı çemberin D C'yi kestiği nokta. A B yarıçaplı bir çember buradan D C'yi kesecek. Şöyle kesti. Hani şu şekilde azıcık bir parçası olmuş olacak. Buradan şu şekilde kestirdik. Sonra diğerine bakarsanız diğeri de B merkezli A B yarıçaplı. B merkezli A B yarıçaplı. O da şu şekilde kesmesi lazım. Şöyle bir çember oluşturduk. Şurada kesişti. Ee, D C'yi kestiği noktalar F olarak işaretleyiniz diyor. A merkezli A B yarıçaplı çemberin D C'yi kestiği noktayı E olarak işaretle. Bunu da F olarak işaretle diyor. Tamam, bunları işaretledim. Ee, F olarak işaretledim. İki çemberin dikdörtgen içerisinde kesiştiği noktayı K olarak işaretleyelim. Burada K olarak işaretledim. Daha sonra bize şunu söylüyor. A, K, K'dan sonra B'ye git diyor. B'ye gittim. Sonra e, F'ye git. Sonra E'ye git. Sonra tekrar buraya gel ki kapalı bir şekil oluşsun. Çünkü bunun anlamı bu şekilde arkadaşlar. E, şimdi e, şuradaki uzunluğu dört kök üç olarak biliyorum. Buradaki uzunluğu yedi olarak biliyorum. Ve bizden istenen şu şeklin çevresi arkadaşlar. Şeklimiz bu. Bu şeklin çevresi nedir diye soruyor.
Şimdi bir kere şurası yedi yedi kesin geliyor. Çünkü yarıçap yarıçap olduğu için yedi yedi geldi. Bundan sonraki kısım biraz sıkıntı gibi. dört kök üç. Şurası da yarıçap olduğu için yedi. Pisagor bağıntısında a kare artı dört kök üçün karesi eşittir yedinin karesine. kırk sekiz buradan, kırk dokuz buradan. Demek ki a değerimiz bir. Burası bir, burası da bir. bir bir olduğu için şu aradaki mesafe beş. Hatta ben düzgün çizememişim. Şuralardan geçiyor olacaktı. Bu şekilde geldi. Burası da yedi birim. Bu durumda arkadaşlar yedi, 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 yedi. dört tane yedi, yirmi sekiz. beş de buradan geliyor. Çevresinin otuz üç olduğunu söyleyebiliriz. Geçtik bir sonraki soruya. Bir kenarın uzunluğu iki santim olan özdeş beş karenin birleştirilmesi de elde edilen şekilde e, noktalarından geçen bir çemberin yarıçapı kaç santimdir diye soruyor. Şimdi buradan bir çember geçireceğiz de e, çok düzgün çizebileceğimi düşünmüyorum burada. Şöyle buralardan bir çember geçiyor arkadaşlar. Biraz yumurtaya benzedi ama idare edeceğiz artık. Şöyle her neyse buradan bir çemberin geçtiğini söyledik. Bu haliyle çemberin merkezi burasıdır. Tam ortasıdır arkadaşlar. Bunu kesinlikle eminiz. Ee, buradan sonra normal bildiğimiz sıradan işlemleri yapacağız. Nedir? Ee, bir kenarın uzunluğu iki birimmiş. Çemberin merkezinden kirişe giden do- dik doğru kirişi iki eşit parçaya böler. Burası bir, burası bir olacak. Evet, bu da tam ortadadır. Yani o zaman burası bir, burası bir, şurası da iki oldu. Demek ki buradaki uzunluk da üç oldu arkadaşlar. Şuradaki uzunluk. Bu durumda bu O noktasıyla F noktasını birleştirirseniz Pisagor bağıntısından R'yi bulabiliriz. birin karesi artı üçün karesi eşittir R'nin karesine. on eşittir R kare, R eşittir kök on. Bize zaten çemberin yarıçapını sormuş. Burada cevabımız kök on olarak bulunur. Geçtik sonraki soruya. Şekil birde verilen tek teker oyuncağın A O kolunun A ucu yer düzleminin A noktasındadır. Evet, burada bir e, şeyimiz var. Ucu burada. A T uzunluğu kırk sekiz santim. Oyuncağın kolu şekil ikideki gibi yere dik konumdayken A'nın yerden yere dik uzaklığı altmış dört santimdir. Şimdi şuradaki mesafe arkadaşlar R kadar. Şuradaki mesafe R kadar. Bir kırmızıyla yazalım daha net olsun. Şurası bakın dik. Burası R kadar. Aynı şekilde şurası R kadar. Ee, o zaman şuradaki parça altmış sekiz eksi R kadar. Yani şuradaki parça pardon altmış dört olacak. Ee, yanlış yazdık buraya da. altmış dört eksi R kadar. Burası da altmış dört eksi R kadar. Buradan R'ye bir değer verirsek çıkar mı? Olur. Aslında olur. R'ye direkt verebiliriz değerimizi. R yerine e, şöyle düşündüğümde kırk sekizli bir üçgen yok. Ama şöyle olsa yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgenini düşünürseniz iki katı kırk sekiz, iki katı elli, iki katı on dört. Dikkat edin, ben buraya on dört dersem on dört, kırk sekiz, elli olması gerekiyor. R yerine on dört verdiğimde altmış dörtten on dörtü çıkartıyorum, elliyi veriyor mu? O zaman sıkıntı yok. Demek ki R değerimiz on dörtmüş. Şimdi ikinci şekildeki x'i soruyor bize. Ha, buradaki uzunluk da elli santimmiş. Onu da biliyoruz. Yani buradaki uzunluğu elli santim olarak biliyoruz. Şurasının on dört olduğunu biliyorum. Buradan çizdim. Bu şekilde getirdim. Şuradan otuz geldi. otuz, elli, kırk olarak geldi arkadaşlar burası. on dört de buraya gelmişti. Şuradaki parça on dört olduğu için. Buradaki de on dörttür. kırk artı on dörtten elli dört olarak bulmuş oluyoruz buradaki sorunun cevabını. Geçtik sonraki soruya. Ee, ne diyor bakalım. Yarım çemberde verilenlere göre E B uzunluğu nedir diye sormuş. Bir kere şunu görüyorum. İşime yarar mı yaramaz mı tam bilmiyorum ama şunu çizmek içimden geldi. Çizdim. Ee, çapı gören çevre açı olduğu için doksan derecedir. Bunu da gördük. A D on altı, O E uzunluğuna K demiş olsak C E uzunluğuna dört K diyeceğiz. Buraya da beş K gelecek. Çünkü yarım çember için baktığımız bir noktadır arkadaşlar burası da. Şöyle çizsem, ben şurayı çizsem, şurası da çapı gören çevre açı olduğu için doksan derecedir. Yani şu maviyle çizilmiş olan yarım çemberin çapını gördüğü için doksan derece geldi. Şimdi buradan sonra on altı çarpı dokuz yüz kırk dört, yani burası on iki oldu. on iki on altı yirmi üçgeni çıktı ortaya. Neyi soruyordu onu da bilelim de. Ha, E B uzunluğunu soruyor. Amaçtan sapmayalım. Ee, tüm her yeri buluyoruz bazen. Ee, sorunun cevabını da bulmuş oluyoruz ama devam ediyoruz hala. Ee, işte sonuca da bakmak lazım. yirmi birim. beş K on K. on K yirmi ise K iki. O zaman arkadaşlar K yerine iki değerimizi verirsek şurası sekiz oldu. Ee, büyük üçgene bakarsanız on altı artı dokuzdan yirmi beş geliyor. Ee, veya dokuz, on iki, on beş, şuraya on beş geldi. Şimdi şu üçgene dikkat edin. sekiz, on beş, on yedi özel üçgenin olduğunu görebiliriz. Zaten bizden istenen yerde burasıydı arkadaşlar. Cevabımız on yedi olur. Geçtik sonraki soruya. Bir öğretmen matematik dersinde öğrencilerine adım adım aşağıdaki etkinliği yaptırıyor. A B A C'ye eşit dik olacak şekilde bir B A C dik üçgeni çiziniz demiş. Çizmeye çalışalım. Ee, şöyle boşluğu gördük. Bir dik üçgen çizdim arkadaşlar. Şu şekilde olsun. Dik üçgenimiz burası olsun. Ee, A B A B A C'ye. Tamam. Doğru çizmişim. Şurası doksan derece olacak şekilde çizdim.
B A C üçgeninin ağırlık merkezinden geçecek şekilde A merkezli bir çember çiziniz diyor. B A C üçgeninin ağırlık merkezi. Ağırlık merkezinden geçecekse bir kere bunu devam ettirdiğimde şuradaki G noktasından geçecek bir çemberden bahsediyoruz. A merkezli bir çemberden bahsedeceğiz arkadaşlar. Şöyle diyelim. Burada bir çember çizdik. Çemberin A B ve A C kenarlarını kestiği noktalar E ve F. Şurası, şurayı kestiği nokta E, burada da F olsun. E F kaç santimdir diye sorulmuş ve B C uzunluğu on iki olarak verilmiş arkadaşlar. Şimdi işlemlerimize başlarsak. Bir kere şurası altı, burası altı olduğunu görüyorum. Bunlar altı altı ise bildiğiniz üzere muhteşem üçlü geliyor. Burası iki, burası da dörttür. A'dan G'ye gelen çemberin yarıçapı ise A'dan E'ye gelen yine çemberin yarıçapı. Burası da çemberin yarıçapı. Onun için şuradaki mesafemiz de arkadaşlar dört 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 kök iki olarak bulunmuş olur. sekizinci ve son sorumuzla devam edelim. Aşağıdaki görselde bir akıllı telefona indirilmeye çalışılan uygulamanın yükleme durumu O merkezli çember ile gösterilmektedir. İndirme işlemi tamamlandığında toplam yetmiş iki kilogram internet harcanmıştır. Yani tamamlandığında, tamamı geldiğinde yetmiş iki kilobaytlık bir internet harcanacak. Buradan şunu söyleyebilirim o zaman. üç yüz altmış derece, yani şuraya üç yüz altmış derece yetmiş iki kilobayta denk geliyor. Bunu söyleyebiliriz. Ee, buradan bir derece kaç kilobayt onu tespit edebiliriz. Şimdi buradan sonraki işlemimizde arkadaşlar şurası biraz karışık olacak ama e, devam edelim. Şekil birde ilk yükleme esnasında oluşan yay uçları arası bir birim. Hemen sonrasında şekil ikideki konuma geldiğinde yay uçları arası kök üç birim. Şekil ikide oluşan yayın ölçüsü şekil birde oluşan yayın ölçüsünün iki katı. Yani burası alfa ise buradaki açımız iki alfaymış arkadaşlar. Burada hemen şöyle ben e, bir çember çizerek devam etmek istiyorum. Şu bölgeye bir çember çizeyim. Şimdi e, burada bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Kök üç birimlik bir parçamız var. Yani şuradaki parçamız kök üç birim uzunluğunda. Ama bir de bir birim var bakın. Şu aradaki mesafe bir birim. Ben bunu bir birimi şuraya çizmiş olsam toplam arkasındaki açı alfa. Burada iki alfa varsa e, bir birim de buradan çizebilirim arkadaşlar. Ne demek istediğimi daha net anlatmaya çalışayım. Burası bir birim, bir birim, şurası alfa, burası alfa. O zaman burası kök üç birimdir. Bu durumda bir, bir kök üç üçgeni ne zaman var? yüz yirmi otuz otuz üçgeninde var. Bu durumda arkadaşlar yüz yirmi derece ise gördüğü yay iki yüz kırk derecedir. iki yüz kırk ise burası yüz yirmi derecedir. Burası yüz yirmi derece. Ee, o zaman buradaki açı, yani tabii düzgün çizemedim ama yüz yirmi derecelik açı. Yani bizim buradaki açımız yüz yirmi derecelik açı. Şu iki alfa da yüz yirmi dereceye eşit.
Bu durumda ben şunu söyleyebilir miyim? Ee, buradan başlayıp buraya kadarki mesafede alabileceği, yani şekil ikide göstergede harcanan internet kaç kilobayttır? üç yüz altmış derecede yetmiş iki ise yüz yirmi derecede kaçtır deriz. üçte bir azaldığına göre x değerimiz yirmi dört kilobayt olarak bulunur arkadaşlar. Burada cevabımız C şıkkı çıkacaktır. Evet sevgili arkadaşlar, bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.